Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allahu Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle gökleri ve yerleri altı günde yaratmış ve insanoğlunu içinde bulunduğumuz dünyaya göndererek yeryüzünde ne varsa onun hizmetine vermiştir. Buna karşılık olarak biz kullarından kendisine tam bir teslimiyet ile kulluk yapmamızı istemiş ve Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette bu emre yer vermiştir. Bu ayetlerden biri şu şekildedir. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve hayırlı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Arkadaşlar, Hazreti Allah kullarından iman etmelerini istemiş ve iman edenlerden de yaptıkları her işte, alışverişte, ticarette, ilim öğrenmede ve hatta Allah yolunda harp ettiklerinde bile sadece Allah'ın rızasını gözetmelerini, samimi bir kalp ile Allah yolunda mücadele etmelerini öğütlemiştir. Buradan da Allah'ın rızasından gayrısı için yapılan hiçbir şeyin kendisi katında bir değeri olmadığı ve bu şekilde yapanların yarın huzur-u ilahide ellerinin boş kalacağı anlaşılmaktadır. Günümüzün büyük sorunlarından da olan ve hatta dinimizde gizli şirk diye adlandırılan, riya ve gösteriş için kullukta bulunmanın çok hazin bir aldanış ve feci bir ahiret iflası olduğu Ebu Hureyre'den rivayetle bizlere bildirilen şu hadis-i şerifte ne kadar da ibretli bir şekilde ifade edilmektedir. Kıyamet günü aleyhlerinde ilk hükmedilen insanlar şunlardır. Birincisi şehit edilen kimsedir. O Allah'ın huzuruna getirilir. Allah ona bahşettiği nimetleri anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak, öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorunca adam, Ya Rabbi senin uğrunda şehit edildim der. Allahü Teala buyurur ki, yalan söyledin. Sen yalnızca korkusuz ve cesur denilsin diye harp ettin. Gerçekten öyle de denildi. Sonra onun hakkında emredilir ve ateşe atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. İkincisi, ilim öğrenen, başkalarına da öğreten, ayrıca Kur'an okumakla da meşgul olan adamdır. O huzura getirilir. Allah kendisine olan nimetlerini anlatır. O da itiraf eder. Cenab-ı Hak, bunlara karşı ne yaptın diye sorunca adam, ilim tahsil ettim. Onu başkalarına da öğrettim. Senin uğrunda Kur'an-ı Kerim de okudum der.
Allahü Teala buyurur ki, yalan söyledin. Sen ilmi ancak alim denilsin diye öğrendin. Kur'an-ı Kerim'i de ancak o karidir, kıraat ehlidir denilsin diye okudun. Gerçekten öyle de denildi. Sonra hakkında emrolunur ve ateşe, yani cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Üçüncüsü, Cenab-ı Hakk'ın kendisini imkan bakımından genişlettiği, malın her çeşidinden verdiği adamdır. O getirilir. Allah ona verdiği nimetlerini anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak, öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorunca, adam, hakkında infak edilmesini emir buyurduğun hiçbir yol bırakmadım. Malımı ancak senin yolunda harcadım der. Cenab-ı Hak buyurur, yalan söyledin. Onları ancak cömerttir denilesin diye yaptın. Nitekim öyle de denildi. Sonra hakkında emredilir ve cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Arkadaşlar, demek ki gizli şirk olan riya, en makbul amelleri bile boşa çıkarıp sahibini ilahi gazaba düçar eder. Bu sebeple mümin, ibadet ve taatlerinde şu ilahi hitabın muhtevası içinde bulunmaya azmetmelidir. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa, salih amel işlesin ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Yüce Allah, riyakarlıktan ve hesap gününde kendisinden yüz çevrilenlerden olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu gibi faydalı videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.